Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Küçücük bir fikir nasıl oluyor da milyonlarca insanın güvendiği, hatta sevdiği dev bir isme dönüşebiliyor? İşte bugün marka inşası dediğimiz bu sihirli yolculuğa çıkıyoruz. Bir markanın nasıl doğduğunu, nasıl bir karakter kazandığını, yani kısacası tıpkı bizler gibi nasıl hayat bulduğunu adım adım göreceğiz. Ve bu anlatacağımız her şeyin merkezinde işte bu fikir yatıyor. Markayı bir insan olarak düşünmek. Bu sadece kulağa hoş gelen bir benzetme değil. İnanın bana, en karmaşık marka stratejilerinin bile temelini oluşturan çok güçlü bir bakış açısı. Çünkü markalarda aynen insanlar gibi ilişkiler kurar, güven kazanır ve en önemlisi bir kimlikleri vardır. Evet, aynen. Bir insanın hayat döngüsü gibi markalarda doğuyor, büyüyor ve zamanla olgunlaşıyor. Düşünsenize, bir bebek nasıl ki bir isme, bir kimliğe ve ait olacağı bir aileye ihtiyaç duyuyorsa, bir marka da bir isme, onu diğerlerinden ayıracak bir kimliğe ve içinde var olacağı bir pazara, yani kendi ekosistemine ihtiyaç duyar. Bu yolculuk onların yaşam döngüsünün ta kendisi. Peki bu insan gibi olan markayı yaratma sürecine ne isim veriyoruz? İşte tam da burada marka inşası kavramı devreye giriyor. Gelin şimdi bir markanın kimliğinin nasıl ilmek ilmek işlendiğine daha yakından bakalım. Bakın, marka inşası öyle sadece bir logo tasarlamaktan ya da güzel bir renk paleti seçmekten çok daha derin bir mesele. Bu, bir şirketin adeta ruhunu, DNA'sını tanımlama süreci. Biz kimiz, neyi savunuyoruz, bu dünyada nasıl bir iz bırakmak istiyoruz gibi temel soruların cevapları işte o sağlam markanın temelini, harcını oluşturuyor. Pazarlama dünyasının duayenlerinden David Aker'ın dediği gibi marka inşası kesinlikle şansa bırakılacak bir iş değil. Bu, baştan sona stratejik bir süreç. Yani attığınız her adım, kurduğunuz her cümle, seçtiğiniz her renk aslında markanın pazardaki bilinirliğini ve değerini arttırmak için atılmış bilinçli bir hamle. Tıpkı bir satranç oyunu gibi her şey düşünülmüş. Bir başka uzman Jean-Noël Kahperere ise konuya biraz daha farklı bir yerden yaklaşıyor ve özelliklere dikkat çekiyor. Bir markanın kişiliği, kültürü, hatta sahip olduğu mizah anlayışı, bütün bunlar tüketicinin zihninde o marka ile ilgili canlı bir resim çiziyor. Tıpkı yeni tanıştığımız bir insanın karakterinin onunla kuracağımız ilişkiyi belirlemesi gibi, değil mi? Tamam, marka inşasının ne olduğunu anladık. Ama asıl soru şu, neden bu kadar önemli? Yani bir şirket neden bu sürece bu kadar kafa yormalı, zaman ve kaynak ayırmalı? İşte itibarın ve o eşsiz gücün sahneye çıktığı yer tam da burası. Şöyle bir pazar düşünün. Yüzlerce, hatta binlerce benzer ürün var. Herkes neredeyse aynı şeyi söylüyor, aynı şeyi satıyor. Peki müşteri o kalabalığın içinde neden gelsin de sizi seçsin? Cevap çok net. Güçlü bir marka. İşte o marka sizi o gri kalabalığın içinde bir adım öne çıkaran, size benzersiz bir kimlik kazandıran en ama en önemli rekabet avantajınızdır.
Çünkü bir gerçek var. İnsanlar sadece bir ürün satın almazlar. Onlar bir hikayeye, ortak değerlere ve bir duyguya yatırım yaparlar. Marka inşası, şirketinizle müşterinizin arasında işte o görünmez ama çok güçlü duygusal köprüyü kurar. Ve bu sayede basit bir alışveriş ilişkisi zamanla sarsılmaz bir sadakate dönüşür. Üstelik bu güven meselesi sadece müşterilerle de sınırlı değil. Güçlü ve kimliği net bir şekilde oturtulmuş bir marka, yatırımcılar ve iş ortakları için de adeta bir güvence mektubu gibidir. Çünkü net bir vizyon ve sağlam bir itibar onlara göre istikrarlı bir geleceğin en önemli işaretidir. Kısacası marka inşasının faydalarını şöyle bir toparlarsak, sizi rakiplerinizden ayırmaktan tutun da güven ve itibar yaratmaya, sürdürülebilir bir büyümeyi getirmekten kalite algısını en tepeye çıkarmaya kadar bir markanın en değerli sermayesi tam da budur diyebiliriz. Teoriyi anladık, peki ya pratik? Geldik işin en heyecanlı, en nasıl yapılır kısmına. Bir markanın karakteri adım adım nasıl şekillendirilir? Gelin bu yol haritasının temel duraklarına şöyle bir birlikte göz atalım. Aslında bu karmaşık gibi görünen süreç 5 temel adımdan oluşuyor. Her şey strateji ve analizle, yani biz kimiz, rakiplerimiz kim, pazar ne durumda diye sormakla başlıyor. Sonra bu stratejiyi görsel bir kimliğe, yani logonuza, renklerinize döküyorsunuz. Ardından markanıza bir kişilik ve ses tonu verip iletişimini başlatıyorsunuz, dijital dünyadaki evini inşa ediyorsunuz. Ve en önemlisi, son adım, asla durmuyorsunuz. Sürekli ölçüyor, analiz ediyor ve daha iyi olmak için kendinizi geliştiriyorsunuz. İşte tüm bu adımları tamamladıktan sonra da akıldan asla çıkarılmaması gereken çok kritik bir nokta var. Marka inşası bir proje değildir. Yani bir bitiş çizgisi yoktur. Bu soluksuz devam eden bir yolculuktur. Evet, markalaşma bir varış noktası değil, sürekli bir büyüme, adaptasyon ve kendini iyileştirme yolculuğu. Tıpkı bir insanın hayatı boyunca öğrenmesi, değişmesi ve kendini geliştirmesi gibi. Markalar da ayakta kalmak, güçlü olmak ve güncel kalmak için sürekli değişen bu dünyaya uyum sağlamak zorunda. O halde bu soruyu size bırakarak bitirelim. Sizin markanız bir insan olsaydı nasıl bir karakteri olurdu? İnsanlar onu nasıl anlatırdı? Dost canlısı mı, yenilikçi mi yoksa güvenilir mi? İşte bu sorunun cevabı aslında markanızın gerçek ruhunu keşfetmenin anahtarı. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.